Aleyna Gelin'in mutfağı bembeyaz dolapları, baş döndürücü fayans ve tezgahıyla dikkat çekiyor. Dolap kulplarınız modern bulunmayabilir, biz baştan uyaralım. Kupalarınızı astığınız aparat hoş durmuş. Masanızı da biz buraya yakıştırdık. Çok fresh bir görüntü yaratmış. Tablolar, halı, perde hepsi birbiriyle uyum içinde. Biz burada bir tek tezgahın desenli olmasını sevemedik. Onun dışında her şey güzel görünüyor. Bakalım hanımlar da bizimle aynı fikirde mi?
Evet, en sevdiğim yerdeyim. Mutfakta. Evet. Hele bir de mutfakta masa oldu mu böyle gelsin kahve, gitsin çay, atıştırmalıklar. Çok seviyorum. Vakit geçiriyor musunuz siz de?
Ben de çok severim aslanım.
Ben de çok severim.
Özellikle akşamları genelde ışığı kapatırım.
Ha.
Aspiratörün ışığını açarım. Böyle loşta otururum burada.
Hı hı.
Kahvemi alırım.
Hı hı. Ah.
Gezinirim öyle sosyal medya vesaire.
Güzel. Güzel.
<laughs>
Peki. Nasıl buldunuz hanımlar?
Ben yorumlayayım.
Lütfen.
Ara fayansı böyle çok gözümü yoruyor. Böyle karman çorman.
Aslında ben çok beğeniyorum onu.
Beyaz olsaydı ne bileyim hani daha böyle güzel dururdu.
Çini işi.
Çünkü hani dolaplarım falan da bembeyaz ya.
Bu sefer de beyaz beyaz şey olacaktı.
Bilmiyorum, bana çok böyle karman çorman geldi ara fayansı.
Acaba tezgah da hareketli diye mi?
Evet, tezgah da hareketli, ara fayansı da çok hareketli.
Ha?
Böyle karman çorman geldi bana.
Hı hı.
Tablolarını beğendim. Yolluk biraz şey kalmış buraya sanki. Minik kalmış, küçük kalmış gibi sanki.
Ben çok halı kullanmayı seven biri değilim. Çabuk böyle elimin altında bez olsun hemen sileyim.
Buraya biraz küçük kalmış gibi.
Hemen böyle çırpıp atayım buraya. Hemen bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum.
Ben yanlış mı hatırlıyorum? Geçen sefer de kızlar bu halıyı küçük bulmuştu.
Küçük mü?
Çok küçük kalmış. Evet. Arkadaşlar katılıyor musunuz bana?
3,5.
Hol halısına benziyor.
Katılıyorum, özür dilerim.
Kesinlikle hol halısı zaten devamı yüksek ihtimalle.
Hatırladın mı?
Evet ama ben kullanmayı seviyorum ya aslanımı.
Evet.
Değiştirme gereği duymadım.
Ay Seda, yani sen de konuşmuyorsun, konuşmuyorsun, konuşunca da hep yalan yanlış yorumlar yapıyorsun.
Evet.
Doğru düzgün yorumlar yapmıyorsun.
Nasıl yanlış yorumlar? Ne dedim de yanlış yorum yapıyorum ben?
Kızın orada bu normal, bunlar güzel görünüyor. Beyaz fincan kullanmış, sade bir şey kullanmış. Yani ne olsaydı orada, karikatür mü olsaydı, karikatürlü bardak mı olsaydı?
Ne alaka ya?
Gayet sade, güzel görünüyor.
Ben fikrimi söyledim. Bardakla ilgili ben bir yorumda bulunmadım ki. Ben fayansla ilgili yorumda bulundum. Senin düşüncen farklı, benim düşüncem farklı.
Bunu ayrıca yolluğu da beğenmedim diyorsun. Ne var, siyah beyaz gayet güzel bir yolluk yani.
Evet. Sen beğenebilirsin. Ben de beğendim ama diyorum ki hani minik kalmış buraya, küçük kalmış.
Ağzını açınca yalan yanlış yorumlar yapıyorsun.
Yalan yanlış mı?
Ben anlıyorum dedin ağzını açmadığını. Aynen. Demek ki bunun için ağzını açmıyorsun.
Nedenmiş?
Yalan yanlış yorumlar yapıyorsun.
Ne yalan yanlış?
Alakasız alakasız yorumlar yapıyorsun.
Dün Duygu'nun evinde çaydanlık niye kırmızı? Yok niye fırın siyah?
Tamam olabilir. Onlar birbirleriyle birbiriyle renk uyumu yoktu ki.
Ama ben burada bak mutfağı yorumluyorum. Demiyorum ki niye beyaz burada bardak?
Birbiriyle renk uyumu yoktu ki. Farklı farklı.
Ben mutfağı eleştiriyorum burada.
Ben nereye eleştiriyorum? Ben tuvaleti mi eleştiriyorum?
Çok alakasız konuşuyorsun Kübra ya.
Banyoyu mu eleştiriyorum? Ya Allah aşkına.
Of of.
Seda ile mutfakta tartıştım. Yorumlarını hiç anlamıyorum. Seda dünyadan mısın gerçekten ya? Canım ben devam edeyim mi?
Evet canım.
Tablolarına bayıldım. Tabloların çok güzel.
Teşekkür ederim.
Masa sandalye çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra şu suplalar çok güzel. Hoşuma gitti böyle hasırdan güzel.
Teşekkür ederim.
Şu çiçekleri burada yani istemezdim. Hani
Yapay
Nerede
oraya yapay.
çiçeği.
isterdin?
Şu güzel bak, bambu güzel olmuş buraya mutfakta.
Hı hı.
Bende de mutfakta bende de sukulent ve şey var, kaktüs var.
Teşekkür ederim. Bir de çok güzel büyüyor şu an.
Küçük, hoşuma gidiyor onlar.
Hı hı.
Ama şunu orada hani alakasız buldum. Hani canlıya canlı olsaymış keşke, cansız olmasaymış
Türk
Senin için kaldırabilirim onu.
diye düşünüyorum yani. Bu benim artık fikrime
Çok, çok
Çok gözünü yorduysa
kale alamam.
mu gözünü yordu?
kaldırabilirsin. Çok gözünü yordu mu?
Yani alakasız çünkü hani böyle siyah siyah beyaz ya sürekli.
Tam kaldır o zaman.
Hani onun orada
Hı hı.
Tamam
Dedim böyle
olmasını tercih
kaldır Kübra.
renk geçişi olsun dedim.
etmezdim.
Yeşillik kalsın araya.
Kübra'cığım kaldırabilirsin o zaman gözünü yorduysa.
Canım ev sahibimiz uygun görürse kaldırırız. Uygun görmezse kalır yani. Ne diyeyim başka?
Ay.
Evet, ev sahibi sana soruyorlar.
Yani eğer ki çok gözüne batıyorsa kaldırabilirim.
Abi de şunlar da çok hoşuma gitti. Aslan size de kıyafetinizle çok uyumlu oldu.
Bunlar güzel değil mi?
Çok yakıştı size.
Aa evet aslanım.
Sormayın. Ya sormayın, bunları koklayarak relax oluyorum.
Gerçekten.
Bana
Bu
Çok
soruyorlar
papatyaları gördükçe
güzel.
nasıl relax oluyorsun?
mutlu oluyorum. Bana şu an motive ediyorlar beni, biliyor musunuz?
Ben de çok seviyorum.
Kızlar, bir fikrim var. Siz çıkın.
Bence de çıkalım. Hatta ben çıkayım sonra sen gel benim arkamdan.
Ay, ne arkamdan geleceğim senin. Sen bana özeniyorsun sürekli zaten.
Ay.
Sürekli yaptığım her şeyi taklit ediyorsun.
Kübra.
Kusura bakmayın yani. Böyle beni sürekli taklit ediyorlar.
Rica ederim.
Böyle starım ya.
Çok ediyor.
Star olduğum için beni çekemiyorlar.
Ah, çekemiyorlar.
Çekememezlik var ya.
Diğer kızlarım gelsin.
Çekemiyorlar bizi.
Neyse.
<laughs> Öyle bir şarkı var.
Mutfağın gayet güzel.
Gelsin diğer gelinlerim.
Sana burada güzel yemek yapmalar, çay demlemeler, kahve yapmalar.
Teşekkür ederim.
Hadi canım hadi. Biz geldik, sıra bizde.
Gidiyorum ama defolmadan.
Gidiyorsun, bütün aşklar seninle.
Ne dedi o, ne dedi? Gidiyorum ama
Gidiyorum ama defolmadan.
Gidiyorum ama defolmadan.
Atarlı giderli ya bu.
defolmadan dedi.
Bence asi gelin bu.
Öyle.
Git diyorum gitmiyorsun. Gel diyorum zaten dibimizden ayrılmıyorsun. Yani açık açık kovmak gibi bir şey oldu benimki ama artık sabrım da taştı. <laughs> Sinir krizi geçirip gülüyorum yani.
Gitmek istemiyorum. Sen kim oluyorsun da beni kovuyorsun buradan? Burası Aleyna'nın mutfağı.
Niye kovayım tatlım? Gitmen gerekiyor. Biz geldik o yüzden.
Benim yorum.
Gel, gitmek istemiyorsan gel yanıma otur, gel.
He otur hadi hadi otur. Otur sen de
Ama ne olur
Gel.
bize yorum yap.
biz yorumlayalım. Hadi gel.
Gel bakayım otur.
Sıra bize geldi ya hani.
Gel.
Sen bana sus diyemezsin.
Kübra.
Sen bana emir veremezsin.
Diyebilirim. Ağız benim, beyin benim, Allah bana vermiş.
Konuş. Sen bana komut veremezsin. Sen kim oluyorsun da bana komut veriyorsun
Kızlar sakin olun.
Konuşsun aman aman konuşsun.
ya?
Kız sen niye böyle kaktüs gibisin, dokunduran batıyorsun ya? Otur.
Sen kim oluyorsun da bana emir veriyorsun, sus diyorsun ya?
İstediğim gibi söylerim. Sessiz ol azıcık, bir fırsat ver. Yorumlamaya geldik, bir konuşmaya geldik. Sıram bitti. Hadi.
Ben sakinleşeceğim birazcık.
Hadi.
Özge beni mutfaktan çıkarttı. Ben tekrar girdim.
Kimse beni hiçbir yerden çıkartamaz.
Evet hanımlar, mutfağıma hoş
Mutfağımıza bakın.
Ay, hoş bulduk.
geldiniz.
Hoş bulamadık ama bulduk, senden dolayı bulduk.
Ha.
<laughs>
Hoş bulacağız.
Ferah bir mutfak bence, ne diyorsunuz?
Valla aslanım evet çok ben bu evde en çok mutfağı beğendim diyebilirim.
Öyle mi?
Evet böyle daha ferah, içim açıldı.
Ferah, nefes aldım.
Bir de geniş hani
Ha. Ha.
Evet, temiz, beyaz, ferah.
temiz, beyaz.
Tek sıkıntı şu tezgah.
Evet.
Müteahhit bu şekilde yapmış bunu.
Ya şu tezgahla fayansa
Ustura görünüyor.
Hayır, ben anladım.
takılıyoruz ama gerçekten artık bunları değiştirmek maddi anlamda çok fiyatlı.
Aslanım ben çıkabilir miyim? Biraz sinirlerim bozuldu. Kusura bakmayın ne olursunuz.
Ne oldu hayatım?
Ay bizim de sinirlerimiz bozuldu. Biri ağlıyor,
Sinirlerim bozuldu.
Atlayabiliyor muyuz?
Çok fazla geliyor bu
biri gülüyor.
Atlayabiliyor muyuz?
kızlar benim. Kusura bakmayın ne olursunuz.
Ay niye?
Sen biraz git rahatla.
Sana sormayacağım.
Sorma git.
Dur ben üzüldüm, bir gideyim.
Git artık.
Hadi siz de yorumlayın.
Su verin isterseniz aslında.
Biz yorumlayalım.
Aynen.
Sonra buluşalım sizinle.
Ya Allah aşkına Aleyna ne ciddi ağlaması görmüyor musun? Rol yapıyor <laughs> sabahtan beri. Bak sinirden artık ben ağlayamıyorum.
Artık boğulmadan başka bir şey bulamadı.
Avazım çıktığı kadar yeter diye bağırmak istiyorum.
Biraz ben duygusalım herhalde. Gerçek algıladım.
Olabilir. Boğulmadan başka bir şey bulamadı rol. Aklına direkt o.
Bu onların yaptıklarını hak etmiyorum gerçekten. Hepsinde bir gruplaşma var. Beni tek başıma bırakıyorlar resmen.
Nasıl tek başına bırakıyorlar?
Yani ben yorum yaparken filan hemen böyle dalga geçiyorlar, bir şeyler yapıyorlar. İlkten dalga geçmişlerdi ya. Şimdi yine dalga geçiyorlar.
Seni oyunculuk falan yaptığını zannediyorlar.
Ama ben oyunculuk falan yapmıyorum. Benim doğal halim böyle.
Ben biliyorum.
Ben sinirlendiğim zaman belli eden bir insanım. Üzüldüğümde de zaten direkt ağlayan bir insanım. Siz beni tanıyorsunuz, biliyorsunuz zaten.
Duygusalsın evet, biliyorum biliyorum.
Hani böyle yapmaları gerçekten
Ay ben senin çıkmana şaşırdım açıkçası.
çok canımı sıktı bu şekilde davranmaları bana. Bizim evimize, <laughs> benim evime gidelim lütfen.
Bizim evimize gidelim kuzum.
Ay kafam karıştı gerçekten.
Ha. Ne zaman?
Şu anda.
Şu anda.
Hı hı.
Yok aşkım.
Buradan gitmek istiyorum bir an önce.
Niye sıkıldın sen?
Siz beraber oturalım, çay kahve içelim.
Evet fark ettim ben.
Ona ihtiyacım var.
İçelim. Burada içsek?
Hı. Yok, ben kendi evime gitmek istiyorum. Artık burada durmak istemiyorum.
Yarın senin günün biliyorsun. Yarın zaten senin evinde içeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi biliyorsun burada olalım. Beni kırma istersen. Biraz toparlan.
Anladım.
Kendine gel. Şöyle bir saçını tara.
Tamam.
Yüzünü yıka. Buradan biliyorsun yatak odasına geçeceğiz. Biraz çeyizlerini yatak odası falan bakarız. Kafamız dağılır.
Vallahi sizin hatırınız için aslanım gerçekten. Hani sizin hatırınız olmasa gerçekten.
E tabii ben de üzülüyorum.
Mutfağını çok beğendim. Dediğim gibi de ben yorumlayayım.
Evet, tertemiz evin en güzel yeri.
Tablolar çok güzel. Bunları bilindik bir firmanın biliyorum.
Halın.
Evet.
Ama artık herkes de var. Keşke biraz daha farklı bir şey kullansaydım.
Öncesinde ahşap kullanıyordum.
Aa!
Ahşaptan sıkıldım artık. Böyle dedim ki onu...
Evet.
Ama ahşap uymazdı zaten.
Boğuyor, ahşap boğuyor,
İyi
Aynen.
evet.
yapmışsın beyaza beyaz.
Beyaz derim, iç açıcı ferah olsun. Artık beyaz beyaz böyle.
Ama şey, şu kullanışlı mı?
Halısı falan.
Açık renk.
Bu nasıl biliyor musun?
Mutfakta çünkü her şey yere dökülüyor ya.
Bu leke tutmayan bir halı.
Makine atınca evet gidiyor.
Hemen makineye atıyorum mesela, hemen çıkıyor.
Fiyatı ne peki halının?
450 lira.
450. Masa.
Masam da tek başına 600 lira. Şu sandalyeler tek başına satılıyor 130 lira.
Sandalyelerle. Beyaz eşyaları ne kadar aldın peki?
Beyaz eşyalarım ben 4 sene öncesinde 6500 liraya almıştım.
Ay çok iyi ya.
Sadece bulaşık makinesi Buzdolabı ve çamaşır makinesi.
Şu an.
Ama şunu ankastre seti babam bana hediye almıştı.
Ben mutfağını belki herkes şey buldu ama ben çok boş buldum ya. Hiç mi bir şey kullanmıyorsun?
Daha öncesinde
Bir kahve köşesi yapsaydın ya.
böyle kettle vesaire vardı, kullanıyordum, tost makinesi falan.
Ona da fazla mı dediler?
Ama yani hem kimisine fazla geliyor, kimisine az geliyor. Bir tek kahve
Şey yap ya, şuraya.
O da tek kalmış gibi olmuş.
makinesi var.
O da kötü
Aynen.
Şuraya baharatlık rafı yapabilirsin aslında beyaz.
olmuş.
Böyle siyahlı beyazlı kavanozlar var, çok güzel.
Hı hı, evet.
Onlarla yapabilirsin, orası güzel olur.
Evet.
Öyle bir sinsilik var ki hani sessiz ama sinsi aynı zamanda.
Kim? Kim?
Adını unuttum sinirden.
Elbisesinin rengini söyle. Kim o?
Seda Hanım.
Ha Seda.
Evet.
Ha.
Gerçekten o kadar çok hani üzüldüm ki. Bir de böyle dokunuyor bana.
Niye, ne yapıyor Seda sana?
Niye dokunuyorsa böyle sinirden. Ne hakla bana dokunabiliyor?
Ne zaman dokundu böyle hani?
Böyle dokundu bana. Sinir oldum yani. O kadar sinir oldum ki hem de. Bana dokunmaya hakkı yok o şekilde gerçekten.
Yeşillik kalsın araya.
Kübra'cığım kaldırabilirsin o zaman, gözünü yorduysa.
Canım ev sahibimiz uygun görürse kaldırırız. Yani bir gruplaşma var gidiyor yani aralarında.
Kiminle gruplaşma var?
Özge sürekli hani bana müdahale ediyor.
Ben senden bir şey rica etmek istiyorum ya. Bu bambulardan bende de var. Bu çok uzamış. Keselim mi birlikte? Kök salsın çünkü bak kök atmaya başlamış.
Keselim.
Bir bıçak alabilir miyim rica etsem?
Tabii. Hemen vereyim.
Perdesi de güzel. <laughs> Perdeni de beğendim bu arada.
Evet, bunu da bu arada hatırlatalım.
Şöyle.
Bakın bunlar yavruluyor. Yavruladığı zaman kesip koyduğumuz zaman bir noktadan sonra tekrar olur.
Bu olur mu?
Bayağı kasap bıçağı.
Şu an bulamadım.
İnşallah elimizi kesmeyiz diyelim. Şöyle arkadaşlar alıyoruz.
Bir de onu ama mumla eritmek gerekiyor değil mi?
Onu sen yaparsın. Onun çok acelesi yok. Hemen erit, murut damlat.
Kasap bıçak.
Şöyle kökten kesiyoruz. Ben elimi de keseceğim sanırım. Derken bunu aldık. Burayı arkadaşlar şu kesik olan yere mum damlatıyoruz eritip. Aman yerler batmasın, taze su. Şuradan da yeni çıkan yapraklardan bir iki dal koparttığımız zaman tekrar kökleniyor. Ve bildiğiniz şu ana bambu haline geliyor. Bunu da alalım. Zaten bu yeterince maşallah. Biraz daha almasan üst kata doğru gidiyormuş. <laughs> Yok yani bu defa bunu öldürüyor. Şöyle atalım.
Neyse, senden de bir anı kalmış oldu işte.
Evet.
Evet, benden de sana bir anı kalmış olsun.
Hazır bakım.
Bitki bakımında çok meraklıyım hanımlar.
Ben de çok seviyorum bitkileri gerçekten.
Ve ne oldu? Çok güzel. Bu yine şimdi yavru verecek. Onlar emiyordu bütün şeyini.
Hı hı.
Sen bunu en kısa zamanda damlat bugün.
Aleyna zaten o da sinsi. O da hiç o kadar ama gerçekten sessiz, yorum yapmıyor gibi görünüyor ama sinsi aslında.
Sinsi mi?
Yani benim günümde bana üstüme bayağı gelecek öyle düşünüyorum.
Ha. Öyle mi?
Çok sinirlerim bozuldu gerçekten.
Yok yok, sakin ol. Bak yarın senin günün.
Yani ben o kadar doğal bir insanım ki siz biliyorsunuz.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum ablacığım.
Yani benim hiçbir yaptığım rol değil, hiçbir şey rol değil. Ama sürekli üstüme geliyorlar bu şekilde aslanım. Yani ben bunları hak etmiyorum gerçekten yani.
Hayır hayır, bu kadar üzülecek bir şey yok. Yarın senin günün, yarın gününe hazırlan.
Kahveyi, çayı senin evinde içeceğiz, tamam mı tatlım benim? Şimdi şöyle bir bak kendine aynada. Şöyle bir toparlan, bir güzelleş, bir gülümse.
Tamam. Tamam.
Şöyle bak kendine.
Sırf sizin hatırınız için aslanım gerçekten.
Yerim ben seni. Ben dokunabilir miyim?
Tabii.
Bir şey olmaz değil mi? Tamam.
Ay çok teşekkür ederim.
Şimdi geçelim hem yatak odası hem çeyizi değerlendirelim.
Tamam bakalım.
Bakayım. İçerisi de sessizleşti.
Tamam.
Geçelim, kaçalım hadi. Hadi kalk.
Aslanım yanına geçelim mi isterseniz?
Geçelim, evet artık geçelim.
Tabii.
Bakalım Kübra bizi neler bekliyor.
Evet.